Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen videoda neler yaşandığını burada hepiniz gördünüz arkadaşlar. Ve tam burada bizim çekimimizi tamamlayamadık. Çünkü çok gergin sahneler yakaladık biz burada. Ve tamamıyla yani yaklaşık mezarlığın 1/4'ünü falan gezebildik. Bugün olabildiğince tüm mezarlığı ve daha önce burada bir kuyu keşfetmiştik. İnsan küllerinin olduğu bir kuyu. O kuyuyu da bulacağız. Bu video diğerine göre çok daha korku dolu olacak bilirim.
Ne yapıyorsun? Bu sefer farklı bir yerden gideceğiz.
Bir önceki videoda bu yoldan gitmiştik. Şimdi bu yoldan gidiyoruz. Gördün mü mezarı? Arkadaşlar çok yeni bir mezar da var şu an burada. Bilmiyorum, geçen videoda burada görebildiğimizi tekrar görebileceğiz mi? Arkadaşlar eski mezarlar buralarda gözükmüyor. Büyük ihtimalle ileride Furkan eski mezarlar.
Aralarda tek tük var da karanlık çok.
Şu tarafa doğru tutsana. Ha, acı kulübe yoksa kuyusu duruyordur. O çok büyük kuyu. Kapatamaz yani. Şurayı tut yere. Burada büyük bir kuyu vardı.
Araba geliyor hey.
Ne oluyor lan?
Araba geliyor araba.
Arabayı siktir et, bir şey geldi.
Işığı açsana oğlum. Işığı aç.
Aç aç.
Görmedim.
Sivil bile olabilir.
O bizi gördü zaten. Görmemesi mümkün değil.
Görmedim.
Fatih abi o neydi?
Ya orada bir şey vardı, fark ettin mi?
Abi bakalım mı tekrar? Ben hiç kaydı durdurmadım bu arada. Kayıt.
Sen kayıtta mısın?
Evet kayıttayım abi. Ayak sesini duydun değil mi? Hiçbir şey de yoktu.
Saçmalamayın lan.
Vallahi billahi orada bir şey vardı.
Abi yemin ederim korkup kaçtık.
Ben araba geliyor diye ışığı kapattım.
Şimdi bana bak, sen normal video çekmiyorsun değil mi? Pro modda çekiyorsun.
Evet pro moddayım şu anda senin ayarladığın şekilde de. Abi şuradan bir şey geldi biliyor musun? <laughs> Gerçekten bir şey geldi yani.
Vallahi bir şey oldu orada.
<laughs> Furkan abi sen de gelsene şöyle kameraya doğru.
Saçmalama bana. Yok lan, ben çarpılma niyetim yok benim.
Gel bak, burada büyük bir kuyu vardı. İyi sen kayıttaymış lan, ben senin kayıtta olduğunu bilmiyorum.
Ben valla kaçarken de kayıttaydım.
Oğlum.
<laughs>
Oğlum ne oldu bunlar ne ya? Aa baston Furkan, yaşlandın artık.
Sen şeyi geç abi, hani tam kuyu muyu diyordun ya, orada oldu.
Ne lan bu?
Tövbe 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 tövbe.
Ya ne yap?
Bunlar ne oğlum?
<laughs> Ne oldu?
Hay ağzını kırayım ben, üstüm başım çok.
Oğlum kuyuya düşeceğim. Burada büyük bir kuyu var bak.
Burada kuyu muyu yok.
Lan nereye gitti o zaman?
Yok diyor.
Oğlum ışık tutsana, ben karanlıkta düşeceğim içine.
Düş.
Aa mezar taşları. Şurayı tut be. Oğlum Furkan nerede burası lan?
Lan.
Oğlum.
Fatih. O şu iki ağacın arasında şurada kocaman bir beton bir şey vardı. Onun içinde.
Burada mıydı o? Onu
Şurada.
Fatih abi sen muhabbeti geç de hiçbir şey yok.
Ha?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum görmüyor musun?
Lan beni niye yalnız bırakıyorsun?
<laughs> Ne oluyor?
Görmüyoruz mu? Oğlum şurada biri duruyor.
Oğlum ben kör oldum amına koyayım zaten ışıkta. Kimse yok oğlum, hayal
Sen kayıtta mısın?
Ben kayıttayım.
görüyor.
Abi hiç kayıtlık bir mevzu da yoktu biliyor musun biz?
Halüsinasyon görüyor. Oğlum şu arabanın içinde biri var mı? Bak araba var arkadaşlar burada şu anda.
Araba çamura batmış.
Oğlum gel ben şu... Oğlum o bak o beton yoksa onun altı dev kuyu değil mi?
Tam burada. Tam şurada. Şuradaydı. Tam şuradaydı.
Tam kuyu nerede o zaman?
Yıktılar, yıkmışlar işte burayı kapatmışlar.
Bakamaz oğlum, üstü ne zaman çim oldu?
Acaba Fatih abi o ayak seslerini kamera aldı mı?
Fatih bizim senle buraya o kuyuya girdiğimizde yıl kaçtı biliyor musun?
Kaçtı?
2015. Şu an 2000.
Buraya gel buraya. Oğlum sen niye ayrı duruyorsun?
Şu an.
Gelsene buraya.
Abi bir şey olursa ben buradan kaçayım, size bir şey olursa.
<laughs>
Bak şurayı tut. Bak burada bir büyük bir kuyu var ve birisi onun şu an içine düşecek.
Bu ne abi?
Bu ne?
Acaba kuyu bunun altında mı? Tabii tabii gel gel bak kuyu burada.
Furkan gel aç şunu. Sen geriden çek bizi.
Ha kuyu orada olamaz.
Aç bakayım.
Senin babanın uşağın var, sen aç.
Oğlum açsana.
Ben ne açacağım?
Ha, düş içine.
Atıyor burası. Yok kuyu yok orada.
Kuyu burada işte, gel. Gel.
Cin mezarı.
Oğlum burayı örtmüşler ama bir şeyle.
Lan lan lan.
Ne oluyor lan?
Abi yemin ederim arkamdan ayak sesleri geldi.
Gel sen buraya gel.
Bu ne oğlum bir şey?
Oğlum.
Ne oldu abi? Lan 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 lan. Gördüm gördüm. Arkadaşlar.
Bir önceki videoda görüntülediğimiz şey beni kucakladı az önce. <laughs> Oğlum bak gülmeyin valla.
Abi ben gördüm. Kamera da gördü herhalde.
Yok, kamera gördü mü onu?
Görmüş olması lazım abi.
Hayır be saçmalama, bir şey çarptın sen.
Hayır. Bence hatta durdurup bakmalıyız bile bence. Şu an.
Dur dur bakacağım ona. Ne yapıyorsun sen?
<laughs> İyi sen ne yapıyorsun?
İyi Allah aşkına. Yalnız oraya bir daha bakacağız arkadaşlar.
Bence de bakalım abi.
Furkan bu sefer sen kaldır onu. Arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Burayı üstünü örtmüşler ama altında bir şey yok. Niye örtmüşler onu ben anlayamadım.
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Bir şey düştü.
Bu nasıl kaldı bu senin? Nereden kaldı?
Görebiliyor musun oradan? Gel yaklaş biraz da.
Yani.
Nereye?
Bu ne?
Düşmesinler diye koymuşlar da.
Bir de niye düşüyor?
Orası şimdi kuyu değil değil mi? Kuyu mu?
Oğlum bak arkadaşlar, burada çok eskiden kaç sene oldu bilmiyorum.
Şimdi ben sana...
7-8 sene oldu. Burada bir dakika. Burada büyük bir kuyu vardı ve bu kuyunun içinde de paranormal olaylar yaşamıştık ve o kuyu tam olarak buradaydı.
Hayır burada değildi.
Neredeydi?
Gel. Şu ağaç kapısı vardı ya burada hani.
He.
Tırmanıp çıkıyorduk, ağacın dalları sarkıyordu.
Az önce anlattığım kuyu tam olarak buradaydı ve şu an yok.
Tam burası. Bak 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 bak. Bak burası çukur zaten. Bak bak.
Hatta eski videodan da görüntüleri alırız, buraya koyarız.
Tam şurası. Beton, küçük beton var.
Arkadaşlar açılmış bir mezar. Kamera gel. Barış.
Nerede açılmış?
Gel arkanda. Mezar taşları paramparça olmuş. Bahsettiğimiz mezarlardan bir tanesi bu olabilir. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şöyle bir şey var. Olay döngüsü şu an burada Fatih abi, farkında mısın?
Evet.
İlk üstümüze bir şey geldi. Sonra az önce sen resmen cine çarptın. Üst üste devam ediyor.
Oğlum o ne lan? Hey.
Furkan bir şey var orada. Görüyor musun kamera?
Abi ışığı fullledim ama tam gözükmüyor.
Allah Allah.
Köşede abi, görüyor musunuz?
Yok, gözükmüyor şimdi. Oğlum bir şey
Ya gitti
Abi
var orada.
gitti.
hareket ettiğini gördü.
Yandı.
Kamera da gördü hareket ettiğini.
Gitti. Gitti. Tamam kapat ışığı, kapat biraz.
Oğlum ne oluyor ya? Gel bu tarafa doğru.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel buraya gel. Bu ne?
Bilmiyorum. Abi karanlıkta gidiyoruz ya.
Evet. Sen geç geç geç.
Fatih abi sesler geliyor. Duyuyor musun önüne?
Evet. Oğlum ne oluyor?
Oğlum bak batıyor her yer. Baktığım her yer batıyor. Bana bak burada çok oyalandık. Biraz şöyle gidelim mi? Ya da caminin öteki tarafına.
Caminin arkasına gidiyoruz. Arkadaşlar bakın burada şunlar mezar taşları. Çok eski oldukları için hepsi toprağa gömülmüşler.
Oğlum buralara ne olmuş böyle?
Ben daha fazla
Lan, lan.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Çok korktum abi.
Mezarlara basma.
Çok korktum.
Çok gerildi burası. Biraz dua ettik. Değişik şeyler oluyor burada. Şurada biraz oturup dinlenelim.
Benim midem bulanıyor ya. Mezarlara falan çok bas çarpıldık mı acaba?
Evet, her yer mezar abi. Bastığımız her yer mezar.
Çok karanlık ve çok eski bir mezarlık burası. Büyük ihtimalle çok fazla mezara bastık.
Burada şu anda yatandan fazla Osmanlı mezarları var. Çünkü burasını Osman Gazi zamanında yapılmış. 738 yıllık bir cami burası.
Burada arkadaşlar bir önceki videoda izleyenler, izlemediyseniz bir önceki videoyu da izleyin. Da biz buranın konusu zaten mezardan dirilen insanlar. Ve bir önceki videomuzda biz o olduğunu düşündüğümüz bir varlık kayda aldık burada. Muhtemelen o varlık buralarda geziniyor. Henüz karşımıza çıkmadı.
Yo, az önce tam izleyemedik ama sanki karartı vardı.
İzleyemedik biraz öncekini, tam bilmiyorum. Orada ben bir şeye çarptım hissettim ama tam neydi bilmiyorum. Bir karartı vardı orada. Emin değilim. Görenler yoruma yazsın mutlaka onu. Bilmiyorum karşımıza çıkacak mı ama şu anda ortalık gerildi. Az önce böyle değildi. Yeni gelmiştik falan ama şu an biraz açıkçası evet benim de öyle oldu.
Aynen, bütün modum düştü benim. Şu an böyle kustum kusacağım ya, o derecede.
Şöyle yapalım. Mezarlığın şu taraflarını hiç gezmedik. Mezarlığın o tarafına doğru bir gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar burada bir boşluk var. Ne boşluğu bilmiyorum.
Aslında boşluk değil, buraları da mezar.
Benim buradaki mezarlar kaybolmuş.
Bir kaybolmuş artık. Bu ne? Odun. Odun parçası.
Gel gel. Arkadaşlar zaten burada aradığımız bu mezarlıkta iddia edilen şu mezardan kalkan insanlar, mezardan dirilen insanlar ve biz de burada açılmış mezar arıyoruz. Açılmış mezar buradaki mezardan dirilen insanların boş mezarları ve şurada bir tane gördüm, gel. Oğlum burada ben çukur gördüm şimdi. Ya da ışık yanıltıyor Furkan, bir şey oluyor.
Bak burada durmayalım da tam fabrikanın karşısında. Şimdi biraz daha ileride gidelim.
Bilmiyorum bak. Şurada bir şey mi var? Çek, şurayı çeksene bak. Yok ağaçmış, tamam tamam şu.
Ne oluyor ya?
Bu labirent gibi burası ha. Şimdilikleri kamera tutmayabilir Furkan. Çok uzak.
Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum gördün mü?
Oğlum bir şey koştu. Koş Furkan koş. Nerede?
Furkan abi nerede?
Furkan. Oğlum.
Gel buraya gel.
Neredesin?
Neredeyim?
Oğlum gördün mü?
Gördün mü? Yok oldu.
Arkadaşlar geçen videoda gördüğümüz varlığı yine gördük şu anda.
Bak yeni mezar bunlar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Furkan kuyu var burada, çukur.
Çok fazla var ya.
Abi baksanıza.
Lan açılmış mezar var burada. Hey.
Gel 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 gel. Arkadaşlar bahsettiğimiz mezarlar
Aha, aha. İşte.
çok eski artık, o kadar yağmur kar aşınmış ki. Arkadaşlar bahsettiğimiz mezarlar büyük ihtimalle bu olabilir. Şunlar ne? Ha, mezar taşlarıymış tamam. Bak şurada da var bir tane.
Lan bu onun zaten işte parçalanmış.
Abi bu kadar ayrılmış mı harbiden? Şöyle uzaktan bir göstereyim.
Ya ayrılmış derken bunlar düşmüştür, kafasına göre birisi takmıştır bunları.
Bak belki şu an burada bir mezar taşı yok ama arkadaşlar şöyle çukurlardan bahsediyoruz burada. Buradaki çukurlar mezardan dirilen insanların mezarları bunlar.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla kamerayı durdurdum. Sen şeyi gösteriyordun Fatih abi. Çukurlardan bahsediyordun.
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu çukurlar mezardan kalkan insanların çukurları. Boş mezarları yani.
Şimdi mezardan kalkan insanlar diyorsun ya, insanlar diyor ki ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Mezardan dirilen büyü vasıtasıyla.
Ya zombi gibi düşünmesinler.
Yani zombi gibi, zombi başka bir tabir de. Arkadaşlar zaten bir korku filminde de bu konu işlendi. Neydi o? Siccin 3. Adamın karısı ölüyor. Gidiyor mezardan büyü yaptırarak karısını canlandırıyor. Tekrar alıyor. Yani bu tür efsaneler var zaten.
Ya evet evet.
Arkadaşlar bu da bir söylenti burada. Ama buradaki bazı durumlar gelip bizi burada birisi kimse video çektiğimizi bilmiyor. Gelip bizde biri dalga geçecek hali de yok.
Ne oldu?
Çünkü böyle bir arkanda biri var ha.
Barış birim var oğlum arkanda.
Barış.
Hey. Lan!
Gel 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 gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Gel. Bak senin çok yakınından geçti az önce, kayboldu ama.
Oğlum bu varlık değil o ya. O mu?
Oğlum bilmiyorum.
Bana bak gel şuradan çıkalım hemen.
Oğlum nereden çıkıyoruz biz? Neresine geldik mezarlığın? Kaybolduk.
Ben çok sıkılmaya başladım ya. Nefes alamıyorum.
Evet. Çarpıldın mı?
Çok kötüyüm şu an.
Olmazsa şu yoldan takip edelim Furkan. Çıkışa doğru gidelim ama çok var. Bu arada mezarlığın ortasındayız biz. Oğlum yol kenarında mezar var. Geçen çektiğimiz yere geldik Furkan.
Yok orası değil burası. Aha Fatih.
Oğlum şurada bir şey var bak bu ne? Gel.
Ben hiç iyi değilim ya.
Ne oldu oğlum?
Lan ne oldu?
Şey dala bastım herhalde abi.
Yoldan devam edelim.
Arkadaşlar Furkan çok kötü şu anda ve çıkışa doğru gitmemiz gerekiyor. Çarpıldın mı, ne oldu? Oğlum o yoldaki ne?
Bilmiyorum hiç iyi değilim.
Furkan yolda bir şey var.
Hangi yolda?
Şu.
Taş parçası.
O yolda gördüğünüz neydi abi?
Oğlum şu nasıl mezar taşı Furkan? Gel.
Oha. Yuh.
Tövbe tövbe. Bu nasıl bir şey oğlum?
Gel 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 gel. Tarihine bakacağım. Ah. Biraz daha gelsene.
Oha. Fırlamıyor. Çok içeri saklanmış.
Dur. Dur. Allah Allah. Tarih niye yok?
Oğlum tarih mi kadar Arapça zaten.
Arapça değil lan.
Neyce?
Osmanlıca yazıyor. Burada sayı mayı oluyor mu?
Arapça işte, Arap alfabesi.
Arap alfabesi değil o, Fars. Arap başka.
Ya ne alaka, Osmanlı Arap alfabesi.
Osmanlı Arap değil, Fars Osmanlı.
Bilenler yazsın. Osmanlı'nın kullandığı değil, Arapça alfabesi mi değil? Arapça değil, alfabeden bahsediyorum. Lan lan Furkan.
O ne oğlum?
Arkadaşlar.
Yanlış mı görüyoruz?
Görüyor musun?
Gözüküyor mu?
Selamun aleyküm.
Hayır. Biraz yaklaşalım mı oraya?
Koş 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 gidiyor.
Abi daha burada da bir sürü mezar var.
Lan. Oğlum biz kaybolduk burada.
Oğlum ben buraları hiç görmedim yani. Ha. Görmedim. Abi bütün mezarlar iç içe geçmiş durumda şu an burada. Ağaçların dibinde de mezar taşları var.
56'da ölmüş. 70 yıllık mezar.
500 senelik mezar var burada. Ya bu yeni.
Evet, bu yeni.
Biz bu tarafa gelmedik hiç.
Bu tarafa doğru gidiyor.
Hiç gelmedik.
Buraya, evet, buraya galiba gelmedi.
Ananı avradını.
Lan! Lan!
Oğlum görmüyor musun?
Yo. Nerede?
Ağacın arkasında.
Abi gözüküyor herhalde, gel bak.
Dur.
Oğlum ne oluyor ya?
Selamünaleyküm.
Ha, amacı ne ya? Ne olacak yani? Ne yapıyor?
Lan.
Lan çığlık sesi geliyor.
Duydun mu sesi?
Gel Furkan.
Gel bu tarafa gel.
Yalnız arabayı biz nerede bıraktık hiçbir fikrim yok şu anda.
Araba ön tarafı.
Oğlum mezarlık ne kadar büyük. Ben hayatımda bu kadar büyük mezarlık görmedim.
Çok kötüyüm ya.
Az önce gelen çığlık sesini duydunuz mu arkadaşlar? Duyan varsa yorumlara yazsın. Bize mi öyle geldi bilmiyorum. Siz duydunuz mu?
Ben duydum.
Çığlık sesi duydun değil mi?
Tabii.
Sen duydun mu? Duydum. Bir bina gibi bir şey var. Onun içine bakalım ya. Galiba gasilhane buldum.
Belki gassal vardır.
Gassal ölü yıkıyor. Sigortası var.
Aç.
Gel yakınlaş.
Aç. Aç, arkasına sakla. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun?
Siz mi açtınız suyu?
Nasıl açacağız oğlum, biz sinirlendim.
Sen ne yapıyorsun?
Aç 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 aç, içini aç. Göster göster abi, hepsini göster.
Burada tabut falan da var.
Çık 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 çık. Barış çık.
Oğlum bu çeşme kendi kendine mi açıldı az önce?
Kim açacak başka?
Ya elini yıkayınca bir şey ben anlamadım, arkam dönüktü.
Arkadaşlar yakınlaş bir. Bu çeşmenin kendi kendine açılması mümkün değil bu arada. Sıkı bir çeşme.
Ve çamur akıyor. İçme lan. Ya bunu niye attın?
Tadı çok kötü suyu. Ölü suyu gibi.
Evet. Arabanın o tarafa doğru gidelim.
Tahmin ettiğimiz gibi bir önceki videoda olduğu gibi bu mezarlıkta bu mezardan dirilen bir takım varlıklar bu mezarlıkta geziyor. Ama amaçlarının ne olduğunu bilmiyorum.
Aynen öyle. Biraz önce bu yaşadığımız olay çok... Bismillahirrahmanirrahim. Çabuk çabuk.
Oğlum çeşme açıldı yine.
Abi çek şurayı. Burayı çek. O tarafı çek. O tarafı çek.
Genişten çek, genişten çek.
Gel gel burada genişten. Hiçbir şey yok.
Yok, etrafını da dolaştım ki insanlar görsün abi hani.
Arkadaşlar az önce dediğimiz gibi burada bu tür varlıklar var ama amaçlarının ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bize bir şey yapmıyorlar da ya da yapma ihtimalleri var mı? Amaçları ne uğruna buradalar bilmiyorum.
Bana göre bu geçenki varlık değil bu. Ben şu an sıkıntı çekiyorum. Çok sıkıntı. Ben geçen çok rahattım yani. Sıkıntım yoktu. Evet. Bir de hiç böyle bir şey yaşamadık biz ya. Geçen de arabayı zaten bunun önüne koymadık mı biz?
Evet. Oğlum ses geliyor ha.
Geliyor abi de ben aldırış etmiyorum yani.
O zaman arkadaşlar biraz o kuyunun orada çok paranormal olaylar çok fazla etkiliydi.
Gene o kuyunun oraya gidelim.
Kuyunun oraya gidiyoruz. Arkadaşlar caminin olduğu yere geldik. İlk zaten videonun başında burada en çok paranormal aktiviteler yaşandı. Şu an tekrar yine buradayız.
Daha önce de bildiğiniz üzere bu videoda daha geçmişte yani birkaç sene önce tam bunun karşısında küçük böyle kulübe gibi betondan bir şey vardı. Biz Fatih'le o küllerin olduğu yere girmiştik. Cin mezarları orasıydı işte. Yakılarak cin mezarı dediğimiz yer yani.
Orayı kapatmışlar, toprakla örtmüşler.
Orasını kırmışlar, dökmüşler. Hiçbir şey yok şu an. Bir şey yürüyor. Ses geliyor oğlum.
Oğlum şurayı Lan yürü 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 yürü.
Onun avradını. Bismillah.